Arkadaşlar ben Efe. Bugün sizlerle Clash Royale kartlarını açıyoruz arkadaşlar. Tam yirmi beş tane aldık. Açacağız bakalım Joker kart çıkacak mı? Efso çıkacak mı? Onlara bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kamera size büyük gelmiş olabilir. Başka bir tripod kullanıyorum şu an. İşte yorumlara yazabilirsiniz. Eski tripod mu daha iyi yoksa böyle üstten bir şekilde üstten gözükme tripod mu daha iyi arkadaşlar? Onu yazabilirsiniz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi sol tarafımda kardeşim var. O önceden açtı. Önceden açtı dediğim şuralarını açtı şöyle. Evet açıyorum. Ayşe bu ne böyle? Oo, çok tozlu ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle açtı yani kardeşim. Şöyle. Şöyle hemen çekiyorum. Hop geliyor. O yüzden hızlı oluyor. Efso'yla Joker kart çıkacak mı? Abi bir, bir, bir Joker kart çıksın. Çok merak ediyorum. Ne var içinde ne yok ya. Arkadaşlar yeni seri diyor, diyor, diyorsunuz. Yeni seri derken ben bulamadım ya. Bunlar yeni seri mi? Onu da bilmiyorum. Görünüşleri şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim, bunu açalım hemen. İskelet ordusuyla pek kayıp aynı şeyler çıkıyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar geldim. İşte kartlar yere düştü. Şu sol tarafta kardeşim düşürdü hepsini. Onları topladık. O yüzden video diyorum. Şimdi bunu açalım. İşte kart açma sesi şu an geliyor. Evet geliyor arkadaşlar. Kardeşim açıyor onları bana hazırlıyor. Bayağı zor açılıyor. Evet Tesla'yla adı neydi? Kara Prens geldi. İşte C S G O kartları gelsin mi? L F S gelsin mi? Oyun videoları gelsin mi arkadaşlar? Onu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ve buz büyüsü çıktı arkadaşlar. Çok sevinmeyeceğim artık. O kadar sevinmişim prenses çıktı diye. Yazmışsınız yorumlara. Ne sen gerçekte çıkıyor falan yazmışsınız. Ben eğlencesini seviniyorum. Siz hemen şey yapıyorsunuz ya. O Valkyrie çıkmamıştı da galiba da önceden. Arkadaşlar videonun sonunda ne kadar Clash Royale kartları olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Bayağı birikti. Bayağı bayağı oldu. Aça aça videolarda. Yavru ejderhayla top oldu. Top. Arkadaşlar dediğim gibi göstereceğim videonun sonu bayağı çok oldu yani. Ne? Yine mi buz büyücüsü? Evet yine buz büyücüsü. Ef, bir prenseslere boğulmayacağız. Önceki video laftası oldu. Ondan önceki buz büyücüsü, ondan önceki buz büyücüsü. Bir, la, bir şey e boğulmadık prensese. Prensese bakın hiç çık, çık, çıkacak mı? Abi. Bu ne? Üç tane buz büyücüsü çıktı.
Yavru Ecelarla öfke. Şu hızlı bir şekilde şunu açalım. Tesla ile Kara Prens yine yırttım. Önce de, öncekinde de yırtmıştım, bir öncekinde. Arkadaşlar dediğim gibi gelsin mi gelmesin mi şey C S G O kartları. C S G O kartlarının ne olduğunu bilmiyorum ama bir dakika göstereyim şöyle arkadaşlar. Yani şu açılımdan gelsin mi C S G O kartları gördüğünüz gibi. Şunlardan gelsin arkadaşlar. Bana göre eğlenceli oluyor. Size göre nasıl bilmiyorum. Yorumları yazın bir de arkadaşlar, hafta sonu, her hafta sonu bir oyun videosu atabilirim istiyorsanız. Hangi oyun videolarını atabilirim? Minecraft atabilirim. L F S atabilirim. O kadar, bir de Zula falan atabilirim. Arkadaşlar yorumlara yazın hangi oyun videolarını çekeyim. Oo, goblinler yoktu. Bu yeni seri olma ihtimali var mı ki yani, bilmiyorum. Yeni seri yeni seri diyorlar ama bence değildi yeni seri. Şöyle açalım. Şimdi video uzun oldu. dört dakika oldu. Yine aynı şey çıktı. Şunu açalım. Arkadaşlar Joker artık çıkmasını çok istiyorum ama hiç çıkmıyor. Arkadaşlar çok merak ediyorum içinde ne var. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Joker kartı olan yoruma yazabilir mi? Ona özel bir tane video çeksin. Joker kartı e, çıkan arkadaşlar yorumları yazsın. Ben de Joker kart var diye benim kanalıma bakabilir misin diye. Ben de arkadaşlar onların videolarını çekebilirim. Ne yırtıldı? İşte çekebilirsiniz yani Joker kart çıktıysa videosunu ben de sizin şey videonuzu çekebilirim. Arkadaşlar bu ne böyle? Bakın. Bu arkadaşlar bu kartlar güzel değil. Beğenmedim ben bu kartları. Buz ruhuyla top çıktı. İşte dediğim gibi yani hangi tripod daha güzel? Bu tripod mu daha güzel yoksa önceki alçak çekim abi? Arkadaşlar buz virüsünü yırtacağım. Videonun sonunda size söz veriyorum, buz virüsünü yırtacağım. Videonun sonunu bekleyin. Şuraya koyuyorum hatta. Buz virüsünü yırtacağım. Burada dursun o. Onu yırtacağım. Uyuz oldum. Ay bu da böyle ya. Oha çüş ama. Arkadaşlar bu ne? altı tane çıktı. Bu ne? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim, bakalım ne çıkacak. İskelet oyuncusuyla pek garip aynı çıkıyor arkadaşlar. Son dört kağıt. Onlar artık inşallah Efso çıkmaz diyorum. Çünkü buz virüsü çıka çıka delirdik. Goblinlerle. Domuz birincisi.
Joker kart çıkmasını çok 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 istiyorum ama çıkmıyor, çıkmıyor. Kaç tane kağıt oldu çıkmıyor ya. İşte videonun sonunda göstereceğim kaç tane kağıt olduğunu zaten. Çıkmıyor ki ya. Çıkma ihtimali yok. İşte son kağıdımızı açalım bakalım ne çıkacak. İyi, silahşör çıktı. Bir de felaket kulesi. Bu videoya hiç çıkmamıştı. Evet arkadaşlar. Şimdi bu buz büyüsünü yırtacağız kardeşimle. Şimdi tam ortadan şöyle bir yırtalım. Evet. Atalım gitsin bunu. Evet arkadaşlar, şimdi buraları düzenliyorum ve kaç tane kağıt olduğunu size göstereceğim toplayıp. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dizdik. Bir sürü var. Şimdi bir üst üste koyalım bakalım ne kadar olacak. Gördüğünüz gibi bayağı var arkadaşlar. Arkadaşlar buradan Enes, Enis Kızmaz'a çok teşekkür ederim arkadaşlar. Her videoda iyi yorum yazıyor. Arkadaşlar bundan sonra iyi yorum yazanları videonun sonunda okumaya çalışacağım arkadaşlar. Hmm. Evet arkadaşlar, başka diyecek bir şeyim var mı? Yok sanırım. Arkadaşlar like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Siz de eğer güzel yorum yazarsanız videonun sonunda sizin, sizin adını söyleyeceğiz. Her neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
B L.